Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G oynuyoruz. Ee, yeni gelen güncelleme ile yakın arkadaşımla oynuyorum. iki numaralı. Ee, şimdilik e, ilk videom ilk videomuz olduğu için şu anlık görüntümü göstermeyeceğim. Ama yüz abone geçince göstereceğim. Siz de abone olmayı eksik etmeyiniz. E, I D'le oynam bizimle oynamak isterseniz I D'lerimizi şeye bırakacağım, açıklamaya. Ee, daha fazla P U B G videosu istiyorsanız e, lütfen yorumlara yazın. Buna göre sizle hareket edeceğiz. Şey, e, başka oyunlar da oynuyorum. Bunları sonra size açıklamada söyleyeceğim. Onlara göre istediğiniz oyunu oynarız. Hemen. Şuradaki adam bayılmış. Arkadaşım şuraya kar doksan sekiz bırakmış, alıyorum bunu. Şey, M dört yüz on altı varsa verirseniz iyi olur. Kanka M dört yüz on altı varsa alayım. Şöyle. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada ben üç x sevmiyorum. Size söyleyeyim şimdiden. Tamam. Hadi baskın edelim şimdi. Ben bir bombayla da atıyorum. İlk başta o var. İki kişiler. Dikkat et. Üst katlara çıkalım. Adam şurada.
Muhammed gel. Şey evde.
Bomba geliyor. Dikkat et. Bir bomba daha. Hazırlanıyorlar gelmeye. E, dalacağız. Tamam mı? Dal. Adam burada, adam burada. Hemen dal, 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 dal. Adam burada içeride sağda. Ben öldüm. Öldük. İyi maçtı arkadaşlar.